Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz Volkswagen Caddy. Evet arkadaşlar, aracımız videonun başında belirttiğimiz gibi Volkswagen Caddy 1.6 TDİ Comfortline. Comfortline paketli bir Caddy inceleyeceğiz bugün. Aracımızın hemen modelinden başlayalım. Arkadaşlar aracımız 2014 model ve Caddy'nin 3. nesliyle karşınızdayım arkadaşlar. Birinci nesli bu Polo'nun vanlaştırılmış haliydi. İkinci nesli zaten çokça biliyoruz. 2004'ten 2010'a kadar üretilen nesli. Bu da üçüncü nesli 2010'dan 2015'e kadar üretilen nesli. Hatta bu nesil 2020'ye kadar devam ediyor. 2020'ye kadar işte makyajlanıyor, değişimlere uğruyor ve 2020'ye kadar devam ediyor. 2020'den sonra da bir tane daha Caddy çıkıyor ve son kasa Caddy olan yeni çıkan Caddy de çıkıyor arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz 3. nesil 2014 model ve makyajsız hali. Yani ilk hali diyebiliriz arkadaşlar. Bu aracın diğer Caddy 2'lerden tek farkı ön yüz. Ön yüz biraz daha böyle Golf'lere, Polo'lara, Passat'lara benziyor. O zaman B7 Passat'lara falan benziyor. Fakat şöyle yan yüze geldiğim zaman şuradan şuraya kadar makyaj, şuradan sonrası bildiğimiz normal Caddy. Şöyle arkası da zaten ikinci nesil Caddy'yle birebir aynı. Şimdi biz tasarımlarından devam edelim anlatmaya. Şöyle yandan baktığımızda kocaman bir araba görüyoruz. Ticari bir araba görüyoruz. Fakat bu ticari adı ticari. Yani içine bindiğinizde kesinlikle otomobil gibi olduğunu hissedebiliyorsunuz. Yani diğer ticarilere benzemiyor. Ben otomobil gibiyim diyor. Doblo'ya falan benzemiyor kesinlikle. Hemen şöyle lastik ebatımızdan başlayalım. 195, 65, 15, 15 inçlik kalın yanaklı lastiklerimiz var arkadaşlar. Lastik ebatlarımız, jant ebatlarımız var ve bu jant bence Caddy'ye çok yakışıyor. Benim en çok yakıştırdığım jant bu jant arkadaşlar. Yandan geri öne geçiyoruz. Biraz dağınık bir inceleme oldu. Önde kendinden karartmalı, fabrikadan karartmalı çok şık duran farlarımız var. Ön panjurumuz o zamanki tüm Volkswagen'lerde hemen hemen aynı. Aşağıdaki sis gruplarımız da hemen hemen tüm Volkswagen'lerle aynı. Zaten bu 1.6 TDİ motor da tüm Volkswagen'lerle aynı. Passat'ta var, Golf'te var, Polo'da var mı bilmiyorum. Onu tam bilmiyorum. Ona bir şey diyemeyeceğim. Passat'la Golf'te, yani Volkswagen'in en baba 2 serisinde bu motor var. Yani bu motorlu bir Caddy aldığınızda kesinlikle sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Zaten 102 beygir güç, 250 Nm'de tork üretiyor. Çok da verimli bir motor arkadaşlar. Torku, özellikle torku çok iyi. Torku 1500 devirden itibaren veriyor. Bu çok güzel bir detay. Yani alçak devirlerde araç hantal kalmıyor. Hemen atılabiliyor arkadaşlar. 0-100'ü de 0-100 verilerini maalesef bulamadım arkadaşlar. Ama benim tahminlerimce 0-100'ü de 12,5-13 saniyeye yakındır. Yani böyle bir ticari araç için bence gayet güzel bir 0-100 verisi var. Şöyle hemen dışındayken ağırlığından da bahsedelim. Aracımızın ağırlığı 1398 kilo, yani 1400 kiloya yakın bir araba. Ağır bir araba sayılabilir arkadaşlar. Yani ticari olduğundan da ötürü, kasasının büyük olduğundan dolayı ağır bir araba. Tabii bu ağırlığa bence bu motor gayet yeterli geliyordur arkadaşlar. Hemen bagaj kapasitesi söyleyelim. Şu bagajdan başlayalım. Bagaj kapasitemiz, koltuklar kapalı haldeyken Şöyle açılsın. Koltuklarımız kapalı haldeyken, yani bu şekildeyken bagajımız 750 litre arkadaşlar. Şöyle kocaman geniş bir bagaj var. Ve koltuklar yatılıyken hemen size onu da göstereyim. Hatta size gelin beraber nasıl yattığına da bakalım. Koltuklar yatılıyken 3030 litre gibi büyük bir bagaj hacmine ulaşabiliyor Caddy. Hemen şöyle arkaya geldiğimizde koltuklarımız 2'ye 1 oranında yatıyor. Yani bu ikisi bir yatıyor ve bu tek bir yatıyor. Şu koltuğumuz biraz geride, evet. Gördüğünüz gibi bu koltukları da nasıl çıkartacaksınız? Yani nasıl tamamıyla düz bir alan sağlayacaksınız onu da göstereyim. Şurada bir mandal var, görüyorsunuz. Bu mandalı kendinize doğru çekiyorsunuz. Şöyle koltuğunuzdan tutuyorsunuz ve evet, gördüğünüz gibi kocaman bir alan oluşuyor. Ve şurada da arkadaşlar gördüğünüz üzere mandallarımız var. Bu mandallara basıp koltuğumuzu tamamıyla çıkartabiliyoruz. Şimdi ben onu yapmayacağım. Sadece gösterdim. Böylelikle de 3030 litre gibi devasa bir bagaj hacmine ulaşabiliyor arkadaşlar araç. Yani istediğiniz yükü atın. Kaldırmak için şuradaki ipten çekiyoruz. Şu diğer taraftakini de kaldırayım ve bagajdan tekrardan devam edelim. Evet, kapılarımız açık dursun. Arabanın içi biraz serinlesin. Bagajdan tekrar devam edelim. Burada bir pandizotumuz var. Gayet sağlam. Şöyle bir 40-50 kiloyu kaldırabilir. Şöyle pandizotumuzu, evet demesi zor bir malzeme. Pandizotumuzu şöyle kaldıralım. Girecek bir yuvası yok. O zaman dursun. Şöyle dursun. Şurada bir kapaklı gözümüz var arkadaşlar. Bu kapaklı gözü hemen çıkartalım. Burada gördüğünüz gibi krikolarımız var. Buradan fara hiçbir şekilde erişimimiz yok. Bundan önceki Mercedes'te böyle değildi. Bildiğiniz gibi burayı açıyorduk ve izlediyseniz burada farla birleşiyordu arkadaşlar. Bunun için şöyle bir çözüm bulduk. Kafama düşüp duruyordu. Burayı geri kapatalım. Güzel düşünülmüş. Ses de yapmaz. Tam kriko buraya oturuyor. Güzel düşünülmüş bir detay. Hemen şöyle. Şurada arkadaşlar aynı bura gibi bardaklı gözlerimiz var. Bu da demek oluyor ki bu araca demek ki farklı ülkelerde 7 kişilik versiyonları bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kol dayamalıklarımız ve bardaklıklarımız var. Bu da demek oluyor ki bu araba 7 kişiliği destekliyor arkadaşlar. Burada bir bagaj aydınlatmamız var. Burada da 12 watt çıkışımız var arkadaşlar. Hemen şu şeyleri kaldıralım. Evet. Burayı açmak için herhangi bir şey koymamışlar. Bunun altına ulaşamıyoruz galiba. Aynen öyle. Buranın altına ulaşamıyoruz arkadaşlar. Eminim ki bunun altı da tamamıyla kaplamalarla kaplıdır. Pandizotumuzu geri indirelim. Yerine oturtturalım. Oturtturduk. Bagajda işimiz bitti. Bagajımızı kapatalım. Arka koltuklardan devam edelim. Evet. Biraz zor kapanıyor açıkçası arkadaşlar. Şöyle de Biraz zor kapanıyor yani, biraz güç isteyebiliyor. Hemen şöyle arkasına geçiş yapalım. Evet. Yani bir kere çok ama çok yüksek bir araç. Yani bizde Ford C-Max var. O da MPV segmenti bir araç. Yani yüksek olması gerekiyor fakat bu ticariliğini kesinlikle hissettiriyor. Hemen şu kapımı ben kapatayım. Şu kapımı hemen kapatayım. Mecburen kapıları kapatıyorum ki içeri nasıl görünüz arkadaşlar. Evet. Kapılarımızı kapattık. Ya bayağı da karanlık oldu. Neyse hemen açarız. Şimdi ben Caddy'nin arkasını ön koltuk bana göre ayarlı. Dimdik oturduğumda Caddy'nin arkasında bir karışa yakın bir mesafe oluyor. Rahat oturduğumda ise yine 4-5 parmağa yakında güzel bir mesafe oluyor. Yani ben arkada aşırı rahatım. Buraya kol koma şeyleri koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolumu koyup şöyle ayak ayak üstüne atıp rahatça seyahat edebilirim Caddy'nin içinde. Şunu da söyleyebilirim. Bu bir ticari araç arkadaşlar. Ticari araçlarda normalde böyle bir otomobil hissi olmaz. Bu araçta kesinlikle bir otomobil hissi var. Koltukları yumuşacık. Süspansiyonları şöyle sallandığında sallanıyor. Süspansiyonlar yumuşacık. Tavan kaplamaları çok güzel. Bakınız burada yine bir ışık var. Buraya koymamışlar. Bagajda tam ortamıza koymuşlar. Işık var. İşte şurada fileli gözlerimiz var iki tarafta. Hani şuralar sütunlar tüm kaplı, kapılar kaplı, bagaj kaplı. Yani bu kesinlikle ticari kılıklı bir otomobil gibi. Yani gerçekten çok güzel. Ben bundan önce bir Doblo maceramız olmuştu. Doblo alacaktık. 2012 model yanlış hatırlamıyorsam. Şu kapıyı biraz açmam lazım. Hava çok sıcak. 2012 model bir Doblo maceramız olmuştu. Yani o Doblo hani o kamyonet olduğunu hissediyorsun. Fakat bunda kamyonet diyemezsin yani buna bindiğinde. Çok güzel bir iç hacmi, iç güzelliği var diyebiliriz. Hemen şuradan devam edelim arkadaşlar. Burada çok hoşuma giden bir detay daha söyleyeceğim. Havalandırma menfezleri var. Yani ayağınıza buradan hava geliyor. Burada kendinize, yani kendinize dediğim, burada da havalandırma menfezleri var. Hemen kol dayamın arkasında buradan aşağıdan hava geliyor. Yani bu otomobillerde olan bir şey. Normalde böyle ben ticarilerden hiçbirinde görmemiştim arkadaşlar. Hemen şurayı kaldıralım. Burada da şöyle göstereyim. Kocaman bir gözümüz mü var? Aynen öyle. Araç biraz pis, kusura bakmayın arkadaşlar. Burada da kocaman bir gözümüz var. Gerçekten güzel düşünülmüş bir araç. Volkswagen kalitesi diyebiliriz. Şurada bir adet gözümüz var. Açabilirsek Ahmet Bey açın lütfen. Arkadaşlar burada da güzel derinlikte ve büyüklükte bir gözümüz var. Bu da güzel bir detay. Hemen şöyle klipslerinden, mandallarından kapatalım. Bu tabii ki sağ tarafta da var. Paspasımızı koyalım. Bunlar çok güzel detaylar. İnsanı mutlu eden detaylar arkadaşlar. Hemen devam edelim. Arkada bir 12 wattlık çakmaklık çıkışımız var. Harika bir detay. Ve burada da küllüğümüz ve küllük dedik, bardaklık çıktı. Güzel güzel güzel. Bardaklığımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bence arkada çok rahat seyahat edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar koltuklarda kılıf var. Koltukların desenini gösteremeyeceğim. Yani şu cepleri gösteremeyeceğim. Orijinalinden var mı yok mu bilmiyorum. Ama %90 ihtimalle evet. Orijinalinden de koltuk arkası ceplerimiz var arkadaşlar. Arka yaşam alanı bu şekilde. Şunu da söyleyeyim. Sol taraf sürücü koltuğunun arkasındaki kapıda Kelebek cam yok fakat sağ tarafta bir kelebek camımız var. Şöyle nasıl açıyoruz? Ha. Oo, bu da güzel bir detay. Açılabiliyor yani böyle dışa çıkmıyor. Şu ikisini şöyle yapıyoruz ve kapatıyoruz. Bu bildiğiniz gibi son çıkan Caddy'de yok. Ve bu Caddy'de var. Şurada da kapı içi gözlerimiz var. Bunları da gördüğünüz gibi iki tane pet şey rahatça almış. Hemen şimdi önüne geçelim Caddy'mizin. Bu arada kapı tokluğuna da bakalım. Güzel. Sürgülü bir kapıya göre güzel bir tokluğu var. Hemen ön kapıya bakalım. Gerçekten bu kapı da gayet tok arkadaşlar. Hemen şöyle içine biniş yapalım. Evet. İçine bindiğimizde arkayı övdük. Önü daha da çok övmek gerekiyor galiba. Öne oturduğunuzda da gerçekten çok saran otomobil gibi bir yapı var. Ben şu kapıyı örtüp şu camlarımı açmak istiyorum. Evet, camlarımızı açtık. Serin serin incelememize devam edelim. Koltuğumuzu biraz şöyle geri ittirelim. Biraz da yatıralım ve direksiyonumuzu da çevirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, ön konsol büyük. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Ön konsolda büyük bir arabada olduğunuzu kesinlikle hissedebiliyorsunuz. Direksiyonuyla, oturumuyla bu araba büyük diyorsunuz. Fakat camlarımız bir Volkswagen gibi küçük. Cam aralıklarımız küçük. Bizim Ford C-Max'ta bile koca koca camlar var. Bunda camlarımız küçük küçük. Ben küçük camlı arabayı daha çok seviyorum. Beni daha çok sarıyor arkadaşlar. Burada dev gibi elle kıyasladığımızda bir karış büyüklüğünde koca koca aynalarımız var sağda ve solda. Şu ayna dik konumlandırılmışken şu ayna yatay konumlandırılmış. Bu da dikkatimi çekti arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Burada görüyorsunuz ayna ayarlarımız elektrikli. Yani müthiş bir şey değil mi arkadaşlar? Bir ticari arabaya biniyorsunuz. Elektrikli ayna, ısıtmalı aynaya sahipsiniz. Burada ön iki cam otomatik her ticaride olduğu gibi. Buraya geldiğimizde burada da otomatik farımız var arkadaşlar. Bu da müthiş bir detay. Görüyorsunuz otomatik farımız var. Çok güzel bir detay. Otomatik far varsa diğer videoda demiştim %99 ihtimalle de otomatik yağmur sensörü de vardır. Bakalım. Evet. Sensörlerimiz zaten far ve yağmur sensörümüz burada. Burada da büyük ihtimal %99 ihtimalle otomatik yağmur sensörü var arkadaşlar. Şuraya gelelim. Mercedes GLK 250 CDI'de olmayan bir detay. Arkadaşlar karartmalı aynamız var. Bu da harika bir detay. Hemen şöyle geri şuraya gelelim. Burada arkadaşlar yine müthiş bir detay. Ticari bir arabadasınız ve hız sabitleyiciniz var. Kesinlikle Caddy ticari kılıklı bir otomobil. Otomobil. Yani buna ben kesinlikle katılıyorum. Caddy ticari kılıklı bir otomobil arkadaşlar. Burada hız sabitleyicimiz var arkadaşlar. Sinyallerimiz var. Burada da işte far selektörümüz var arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Burada da her araçta olduğumuz gibi yağmur demişim, sileceklerimizin ayarları var arkadaşlar. Hemen direksiyonumuza gelelim. Direksiyonumuzda burada ses açıp kısma, şurada telefon bağlayabiliyoruz demek ki. Telefon açıp kapatma var. Şurada sesli komut var. Şurada da şu ekranı kontrol edeceğimiz şeyler var. Ekranın hepsine bakacağız, değineceğiz. Şuraya bakalım.
Ha, burası saati ayarlamak için. Saatimiz dursun 13.57'de. Şurası da kilometre sayacını sıfırlamak için arkadaşlar. Araç bu arada 87.500 kilometrede arkadaşlar. Şöyle kadranlarımıza gelelim. Yine bir ticari araçtayız fakat çok şık, çok güzel kadranlarımız var arkadaşlar. Direksiyonumuz da ayrıca çok şık, çok güzel. Baksanıza. Göğsümüz benim pek hoşuma gitmeyen bir yer. Yani göğüs klima yukarıda, teyip aşağıda. Bu benim hoşuma gitmiyor. Şuralar hoşuma gitmiyor. Bunun 2018'lerin göğsü daha güzel açıkçası. Bu hoşuma gitmiyor pek. Ama çirkin bir göğüs diyemem. Kesinlikle çok güzel bir göğsü var. Hani şık bir göğüs var. Fakat şu şurada olsa, şu şurada olsa daha güzel durur. Asimetrik duruyor biraz. Buraya gelelim. Bu araçta dijital klimamız yok. Fakat dijital olmasa da güzel şıklıkta bir klimamız var. Görüyorsunuz burada ayarımız var. Mesela buraya 26'da... Ah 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 ah. Dijital klima nerede yok arkadaşlar? Bu dijital klimaymış. Bakınız. Burayı ayarlıyorum. Altta dijital olarak gösteriyor. Çok iyi. Ve hani bu çift taraflı dijital bir klima. Bu da çok güzel bir detay arkadaşlar. Mesela burası en soğuk derecede çalışırken şurası mesela ben 22 derecede çalıştırabiliyorum. Bu da çok güzel bir detay. Acaba sınırsız mı? Şuradan mesela bura 18 derecede çalışsın. Evet arkadaşlar, bura 18'de çalışırken bura 25'te çalışabiliyor. Bu da güzel. İkisi de low'da çalışırsa mesela, evet, klima ayarımızı da şuradan yapıyoruz. Yüksekliği, alçaklığı. Bu da çok güzel arkadaşlar. Yani manuel kontrol ediyorsunuz. Dijital olarak görüyorsunuz. Zaten her araçta böyle. Bu teypte dijital klimayı kontrol etme var. Çok zevkli bir araba arkadaşlar. Hemen ön cam rezistansımız var mı diye bakıyorum. Maalesef o yok. Aslında konnekler de vardı. Bu araçta da olsa güzel olabilirdi. Şuraya gelelim. Burada dörtlü flaşörlerimiz var. İşte burada da klima menfezlerimiz var. Hepsi yuvarlak şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurada bir gözümüz var. Bu da gayet güzel. Bayağı da derin. Şurada açık bir gözümüz var. Şurada torpidomuz var. Torpidomuz pek o kadar büyük değil arkadaşlar. Ama idare eder. Soğutması var mı diye bakıyorum. Soğutması yok. Ama AUX girişimiz orada. Airbag'imizi açıp kapatma şeyimiz de burada arkadaşlar. Hemen şöyle şuraya gelelim. Aşağı doğru gelelim. Vitesimizi bakalım. Vitesimiz çok şık bir vites. Şurada ESP'mizi açıp kapatabiliyoruz. Yine burada da gözlerimiz var. Burada bir yerde çakmaklığımız var. Şurada da güzel bir küllüğümüz var kocaman. Kadir amcam her yere bir şey koymuş, ilaç koymuş. Şuraya gelelim. Burada vites seçicimiz var. Şanzımanımızın seçicisi var. Abi çok kısa aralıklarla ya. Aşırı kısa yani, hemen geçiyor vites. Çok güzel. Yani kemikli de bir vitesi var. Hisli bir vitesi. Hisli diyemeyeceğim. Kemikli diyemeyeceğim. Biraz böyle ölü gibi yatırıyor fakat çok çabuk geçebiliyor şanzıman. Bu da hoşuma gitti benim. Şurada hemen iki tane şeyimiz var. Bir adet kehribar tesbihimiz var. Şurada lüllük, zurna dürüm bir el frenimiz var. Bu da güzel inip kalkıyor. Burada ayarlanabilir kolçağımız var. Şöyle kolçağımızın içine bakalım. Kolçağımızın içi de yine depderin, güzel, geniş bir kolçak. Nasıl ayarlanabiliyor? Getiriyorsun, duruyor. Getiriyorsun, duruyor. Getiriyorsun, duruyor. Böyle ayarlayabiliyorsunuz ve ileri geri de gidebiliyor. VAG grubundan alışık olduğumuz bir kolçak. Hemen üste gelelim. Burada makyaj aynalı fakat ışıksız güneşliğimiz var.
Şurada da aynı şekilde makyaj aynalı ışıksız aynamız var, güneşliğimiz var. Şurada aracın iç ışıklarını kontrolümüz var ve kitap okuma ışıklarımız var. Şurada da geniş, kocaman bir tereğimiz var. Her ticari araçta olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi Caddy'nin iç ve dış detayları böyleydi. Fakat ekran detaylarına değinmedik. Ona da değinelim. Şöyle bir tur atalım ve videomuzu bitirelim. Ekran detaylarımıza hemen şöyle bir değinelim arkadaşlar. Ortalama hızımızı görebiliyoruz. Mesafemizi görebiliyoruz. Erişim mesafesini görebiliyoruz. Ortalama tüketimi görebiliyoruz. Tabi bunlar yazmıyor. Acaba ha. Ortalama tüketim 6.2 litre. Bakın Kadir amcam hiç sıfırlamamış. 2009 kilometrede. Tamam mı? 2009 kilometrede ortalama hızımız 51 iken araç 6.2 yapmış. Yani bu uzun yol, Kadir amcam İstanbul'a gidip geliyor. Uzun yol, şehir içi karışık dersek bu araç 6.2 ortalamayla geziyor. Bence harika bir ortalama. Başta size yakıt değerini söylemedim. Yakıt arkadaşlar, yakıt değerimiz şehir içi 5.3, şehir dışı 6.7. Bu da karma 6.2. Bence çok iyi yakıtı var Caddy'nin. Caddy'nin yakıtı bence müthiş arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Erişim mesela 2000 ortalama hızımız 59 kilometre. Dijital hız göstergemiz var. Yağ sıcaklığımız var. Aracı çalışmıyor. Hız uyarısı ekleyebiliyoruz. Şöyle. Eklemeseydik keşke. Şunu geri sıfır ekleyelim. Yani hız uyarısı. Mesela sen 80'i sıfırladık. 80'i geçtiğinde sen mesela hız uyarısı verecek. Dit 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 bip bip bip, artık nasıl verirse bilmiyorum. Burada sürüş süresi var. 39 saatlik bir sürüş süresi var. Tüketim, anlık tüketim var. Ortalama tüketim. Ekranımız bu şekilde. Yani detaylı güzel bir ekran. Şöyle dilimiz var. CFG verileri. Bu neymiş? Sürüş süresi, anlık tüketim, ortalama. Yani ana ekrandaki şeyleri görebiliyoruz. Hepsi açık. Konfor var. Merkezi kilit, cam otomatiği, kapalı, tüm, sürücü, tüm için açık olsun. Geri çıkalım. Ayna ayarlarımız tekli, senkron. Yani bir ayna ayarlarken diğer ayna da ayarlanabiliyor. Senkron güzel. Fabrika ayarlarına dönmeyelim. Şu merkezi kilit neymiş acaba, ona bakalım. Kapı kilidi açma diyor. Tüm kapılar, tek kapı, araç taraf. Oo, bu da çok güzel. Caddy güzel özelliklere sahip arkadaşlar. Far ve görüş neymiş? Coming Home. Beni takip et modu arkadaşlar. Bu da çok güzel. Living Home. Çok güzel. Konforlu sinyal. Konfor sinyal galiba. Aynen öyle. Şöyle bakın. Şöyle kıt demeyecek arkadaşlar. Konfor sinyaline mesela araç solluyorsunuz otobanda. Şöyle bir kere basıyorsunuz. O 3 kere yanıyor arkadaşlar. 3 kere yanıyor ve sönüyor. Devam edelim. Ve burada da fabrika ayarlarına dön var. Geri diyelim. Saatimizi ayarlayabiliyoruz. Kış lastikleri. Bu neymiş açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Birimler, sıcaklık, tüketim, yol, 100 kilometrede. Çok güzel. Mil cinsinden de yapabiliyoruz. Sıcaklıkta herhalde şey değiştirebiliyoruz. Lastik basıncı.
Çok güzel. İkinci hız. Bilmiyorum. Servis neymiş? Bilgi. Yağ değişimine 159 gün var. <laughs> Araç muayenesine 152 gün var. Bu da güzelmiş. Size söylüyor burada. Ve fabrika ayarlarına dönmemiz var arkadaşlar. Açıkçası ben bu Volkswagen'in küçük ekrana bayılıyorum. Çok güzel oluyor ya. Bu küçük ekran harika oluyor. Ben bayılıyorum. Bu ekrandan bence tüm araçlara yapılması lazım. Çok detaylı bir ekran. Volkswagen'i seviyorum arkadaşlar. Gerçekten Volkswagen güzel ve kaliteli bir marka. Şimdi şunları demeyi unuttuk. Şurada yükseklik ayarı olan bir koltuğumuz var. Yükseltip alçaltabiliyoruz. Şurada koltuğumuzu ileri geri ittirebiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi büyük bir cebimiz var. Aynıları bu koltuk içinde geçerli. Burada da büyük bir cebimiz var. Bakalım bunun altında gözler var mı? Bunun altında gözler yok. Şunun altında var mı? Bunun altında da gözler yok. Arkada iki tane gözümüz var. Önlerde yok. Şimdi arkadaşlar bir de motorun sesini dinleyelim. Bakalım tur atabilirsek bir de tur atalım. Videomuzu bitirelim. Şimdi ben size motorun sesini kaput açıkken ve kapalıyken göstereceğim. Şimdi burada da gösteriyor kaput falan açık diye. Benim hoşuma gitti Volkswagen. Şimdi kaputumuzu açalım. Hem motorumuzu bakalım. Motorun sesini dinleyelim. Ondan sonra bitirelim videomuzu. Kaputumuz amortisörlü, Volkswagen kalitesi, güzel bir kaplamamız var. İçler tüm kaplamalı, tamamıyla evet, tamamıyla Volkswagen kalitesi. Akümüz kapalı. Motorumuz bu şekilde, kapağı yok. 4 silindirli bir motor. Onun dışında işte antifriz, soğutma suyu falan filan. Aynı bildiğimiz motor. Bir motor açıkken çalışışına bakalım. Bir de motor kaputu kapalıyken bakalım arkadaşlar. Ay, boşta aracımız. El frenimiz çekik. Bismillah. Debriyaja basmadan çalışmıyor bakın. Debriyaja basın. Basalım abicim. Çok çabuk çalışıyor ve içeride hiç titreşim yok. Şöyle. Volkswagen'lerde kronik sorun. Bunlar söyleyeyim. Biraz ısınmaya başlayınca arkadaşlar, şurayı da açsanız, şurayı da açsanız buhar atar. 0 kilometre dizel bir Volkswagen'de alsanız bu buhar her zaman olur. Bunların kronik sorun demeyelim. Volkswagen'in motorunun çalışma tarzı bu şekilde. Şimdi kaputumuzu kapatalım ve bakalım. Evet. Sessizleşti. Gündüz farlarımız da yanıyor arkadaşlar. Bir de içeriden sesini dinleyelim. Camlarımızı kapatıp. İki camımız da arkadaşlar otomatik ve aracın içinde. Öyle çok fazla sarsmıyor tabii. Çok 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 hafif sarsıntı hissediyorsunuz. Ses de öyle fazla değil. Bence Volkswagen yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani bir ticariye göre de ses ayarlarını yaptım. Bayağı güzel bir sesi var yani. Camı açıp kapama şeyini görmüştüm içeride. Bakalım var mı? Mesela kilit açma tuşuna basılı tutunca ön iki cam açılıyor mu? Evet.
Kilit açma tuşuna basılı tutunca ön iki cam açılabiliyor. Kapatalım. Kilitliyoruz. Ve ön iki camımız kapanıyor. Bu da güzel bir detay. Şu an kilitliyken anahtar şeylerini de gösterelim. Açma, bagaj açma ve kilitleme var. Bagaj açmaya çift basınca mı açılıyor bakalım. Tek basınca da açılıyor mu acaba? Şu an kilitli. Bir kere bastım, evet. Bir kere basınca bu Ford'lardaki Vectra, Opel'lerdeki gibi değil. Tek basınca bagajımız açılabiliyor. Bu da güzel bir detay arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim anlatamadığımız yerler olmuştur. Bilmediğim yerler olmuştur. Unuttuğum yerler olmuştur. Sizleri yorumlara bekliyorum. Caddy hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Ya da bizim anlatabildiğimiz, anlatamadığımız yerler varsa bunları yorumlara ekleyin.